XTB'den günaydın. Evet, dün özellikle Euro dolar paritesinde bahsetmiş olduğumuz 1.3615 desteğinden sonra günün ikinci yarısında beklediğimiz 1.3650 fiyatlamasını gerçekleştiğini görüyoruz ve çok normal olarak da bu arada dirençten sonra bir sıkışan, yatay giden bir hareket görüyoruz. Hemen hemen tüm periyotlarda olumlu tablo olduğunu söyleyebiliriz. Belki yarın özellikle haftalık tablomuzda ve canlı seans odamızda bahsetmiş olduğumuz 1.3650 seviyesi üzerindeki kalma isteği 1.37 üzerinde yeni bir hareket başlatabilir. Daha büyük resme baktığımızda çok önemli bir formasyon, dip formasyonu olan ters omuz baş omuz formasyonundan bahsedebiliriz ve sürecin bundan sonra daha güçlenmesi anlamında önemli bir işaret olacağını söyleyebiliriz. Bu manada baktığımızda 1.36.30, 1.36.40 bölgesi önemli destek alanı olarak izlenebilir. Yukarıda 1.36.50'nin geçilmesiyle birlikte 1.37'ye doğru ikinci adım hareketin başlaması yarın gerçekleşmiş olabilir. Bu manada izliyoruz. Herkese iyi günler.